360 ekranlarından yeni nesil yayıncılığın adresinden Maksat Yarışmak Olsun programından herkese kucak dolusu sevgiler. Ben Bahar Özmen, ekip arkadaşım Mithat Kılıç ve İrem Yavuz'la birlikte bugün Anadolu yakasında Kadıköy'deyiz. Kadıköy'e yolu düşenlerle yarışacağız. Hazırsanız başlıyoruz. Maksat Yarışmak Olsun'a başlıyoruz sevgili seyirciler. Nasılsınız?
Teşekkürler. Sizi sormalı.
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Sizi tanıyalım.
Tanıyalım. İsmimle mi söyleyeyim?
İsminizle başlayabiliriz.
Ya Aysel Hanım benim ismim. Emekli öğretmenim. Çocuk gelişimi mezunuyum ben.
Ne güzel. Şahane.
Artı ve yani şimdi ben kız meslek lisesini okuduğum için <laughs> vallahi şimdi ben aslında hep öğretmenim yani.
Kaç yılınızı verdiniz öğretmenliğe?
Şimdi çocuklarımı falan büyütmek, ne bileyim herkese ben şu anda bile eğitim veriyorum ama şu korona girdiğinden beri gitmiyorum.
Bugün ne yapmaya geldiniz Kadıköy'e?
Ya Kadıköy benim için nostalji andırıyor. Çünkü burada bir kentsel dönüşüm öyle fazla yok. Öyle çok yüksek binalar fazla bir şey yok. Eskisi gibi duruyor.
Hı hı.
İnsanlar iyi, bilmiyorum tatillerine gelmiş gibi hissediyorum kendimi.
Bir tatlı huzur almaya geliyorsunuz.
Bir tatlı huzur almaya, bir de karşıdan karşıya geçmek bana zaten denizin güzelliği huzur veriyor. Ben seviyorum İstanbul'un her yerini geziyorum.
Peki, ne güzel.
Fırsat buldukça öyle.
Nerede ikamet ediyorsunuz?
Karşıda ikamet.
Karşıda. Peki efendim, ilk sorum geliyor hazırsanız eğer.
Buyurun.
Sert ve keskin bakışlı kişiler hangi kuşa benzetilir?
Hangi kuşa benzetilir?
Evet.
Yani Şahin, Doğan.
Şahin doğru cevap efendim, geliyor alkışlar. İlk soruyu geride bırakıyoruz.
Teşekkür ediyorum.
Gözleriniz şahin gibi midir?
Yani Şahin gibi ama tabii ki şu anda eskisi kadar da olmasa da yine iyi yani.
Çok şükür diyelim efendim.
Çok şükür, çok şükür.
İkinci sorum şu. Adını yenmeyen bir kestane türüne veren hayvan hangisidir? Ne kestanesi var?
At kestanesi.
At kestanesi doğru cevap sevgili seyirciler. Geliyor alkışlar.
Teşekkür ediyorum. <laughs>
Üşüdün mü Mithat abi? Ben üşüdüm. Esiyor esiyor. Vallahi hasta olmayalım. Bir de bu korona döneminde hasta olmaktan da korkuyoruz.
Yani tabii sıcaktan, soğuktan.
Peki son sorum da şu.
Olmayın, olmayın.
Üzerinde harf kodu olarak sadece G harfi olan plakalar ne tür plakalardır? Araba alınır, üzerinde bir harf kodu vardır, G yazar. O G ne tür?
Ya o şirket ya da kurumun ya da üretilim yeridir olabilir. Ben o tam bilemiyorum ama
Değil. Bir tahminde bulunalım. Değil. Bu böyle bir şey plaka diyoruz biz buna.
ya da şey plaka, geçici plaka olabilir.
Geçici plaka.
Geçici plaka.
Doğru cevaptı sevgili seyirciler.
Teşekkür ediyorum.
Tebrik ediyorum.
Ay bir anda böyle durdu. <laughs> Teşekkür ederim.
Nasıl geçti yarışma?
Çok güzel geçti. Bir de sizle yarışmak çok büyük bir zevkti. Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Biz teşekkür ederiz.
Memnun oldum size.
Ben de öyle market çekinizi takdim edeyim. İyi günlerde kullanın.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Hoşçakalın.
Evet efendim, yanımda genç bir arkadaşım var. Nasılsınız?
Merhaba, iyiyim. Siz nasılsınız?
Ben de mikrofonu şöyle ağzımıza tutarsak izleyicilerim de duysunlar sizi.
Yakınsın.
İsim neydi?
Yusufan.
Yusuf Han Bey, kaç yaşındasınız?
22.
22. Okuyor musunuz?
Evet.
Ne okuyorsunuz?
Marmara Üniversitesi Tıp Fakültesindeyim.
Ne fakültesi?
Tıp Fakültesindeyim.
Tıp fakültesi, doktor olacağız.
Evet.
Doktor olacak beyefendi. Bizimle yarışacak efendim, ne güzel ne mutlu. Ne doktor olmak istiyorsunuz?
Ya bilmiyorum, şu anda pek karar veremedim yani.
Kafanızda vardır ama bir şeyler.
Aynen. Yani plastik cerrahi olabilir belki.
Plastik cerrahi, hanımların özellikle sıklıkla son yıllarda uğradığı bir cerrahi bölümü. Peki inşallah istediğinize ulaşırsınız diyelim.
İnşallah.
Kaçıncı sınıf?
Dördü bitirdim, beşe geçtim bu sene.
5. Peki zor mu?
Yani evet.
Yani şimdi ben şöyle bir şey duyuyorum tıp okuyan arkadaşlarımızdan. Girmek daha kolaydı diyorlar.
Öyle, evet.
<laughs> Öyle mi?
Öyle.
Girmek daha kolay, bitirmek daha zor ama olsun. Bizlerin de sizlere ihtiyacı var.
Evet.
Hakikaten inşallah böyle keşke genç nüfus daha çok doktor olmak için çaba harcasa, değil mi? Peki sorularım olacak.
Tamam.
Müstakbel doktor beye, doktor olacak beyefendiye <laughs> ilk sorum geliyor. Giden okullardaki müzik derslerinde flüt ve mandolin harici hangi müzik aletiyle çalışılırdı?
Keman olabilir.
Değil, daha böyle basit bir alet.
Üç.
Şimdi flüt değil, mandolin değil, böyle bir şey. Eminim küçükken size de almışlardı. Böyle ses çıkarır o da.
Mızıka.
Değil.
Değil.
M. M, N, N, N.
Melodika mı?
Melodika. Doğru cevap efendim, geliyor akşam. Bir dakika yalnız benim de aklım karıştı Mümtaz abi. Melodika da üfleniyordu değil mi?
Evet.
Tamam. Yanlış bilgi vermiş olmayayım yarışmacıma. Yanlış tüyo vermiş olmayayım. Peki. İkinci soruya geçiyorum. Şarkılarla aranız nasıl? Şarkılardan geliyor.
Yani fena değil yani. Dinliyorum. <laughs>
Seni sevmekten değil, kaybetmekten korkarım sözlerinin geçtiği şarkının adı nedir?
Bunu hiç bilmiyorum ya.
Seni sevmekten değil, kaybetmekten korkarım.
Hiç bilmiyorum. Bunu bilemedim.
Söyle devamını Mithat abi. Ne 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 ne. Benim sevdiğim kadar. Ne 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 ne. Tahminde bulunabilirsin.
Hiç yani.
Benim sevdiğim kadar. Sevgilim sen olmasan yaşamak neye yarar? Şimdi bak devamında orada şarkının adı geçiyor, o yüzden nınının diyorum.
<laughs> Anladım, anladım.
Devamında diyor ki benim sevdiğim kadar diyor. Örnek veriyorum, kız arkadaşına ne dersin?
Sevgilim.
Efendim?
Sevgilim.
Tamam ama yok dersin ki ona, yani demiyorsundur belki ama.
Sevemez kimse seni benim kadar.
Efendim?
Sevemez kimse seni benim kadar.
Sevemez kimse seni, doğru cevap efendim, geliyor alkışlar. Biraz böyle kolektif bir çalışmayla doğru cevabı veriyoruz.
Evet, biraz, evet, kolektif çalışma oldu.
Bir hanımefendi var kamera arkasında.
Evet. Evet, kız arkadaşım birazcık çekiniyor herhalde.
Arkadaşınız mıdır? Kız arkadaşınız. Peki tiyo siz mi verdiniz? Buradan böyle bir tiyo duydum ben çünkü.
Evet.
Peki efendim. Olsun, ikinci soruda olur. En çok kimleri dinlersiniz?
Daha çok yani yabancı gruplar falan dinliyorum yani.
Hı hı.
Evet.
Yerli?
Yerli Hayko Cepkin dinliyorum bazen.
Hı hı. Muazzam bir ses bu arada. Benim de çok...
Başka şu an pek hatırlayamadım şu an.
Başka bir düşündük, aklımıza gelmedi.
Aynen.
Peki son soruya geçiyorum o zaman. Umarım filmlerle aran iyidir.
Fena değil.
Gotham şehrinde yaşayan süper kahraman kimdir?
Hı. Batman.
Batman doğru cevaptı. Geliyor market çekim genç arkadaşıma. Nasıl geçti yarışma?
Zorlu. <laughs> Evet.
Zorlu. Sen en çok ikinci soruda zorlandın.
Evet, biraz Türk şarkılar aram o kadar iyi değil. Ondan dolayı birazcık zorlandım yani.
Olsun ama nihayetinde bildin.
Evet. Evet.
Maksat yarışmaktı, kendine çok iyi bak.
Çok teşekkür ederim ben de.
Bizim için bir de kameraya doğru maksat yarışmak olsun de lütfen.
Maksat yarışmak olsun.
Maksat yarışmak olsun devam ediyor. Hanımefendi kopya çetesini kurup geldi buraya. Orada dur, kopya verin bana diyor. Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkürler. Eğitim öğretim hayatında da kopya çeker miydiniz?
Tabii ki.
Her zaman, her daim diyor. Okuyor musunuz?
<laughs> Okuyorum.
Ne okuyorsunuz?
Maliye okuyorum.
Maliye zor mu?
Zor bence.
Hesap kitap işleri değil mi?
Aynen, aynen.
Kolaylıklar dilerim. Hakikaten sizin işiniz de ileride hata kabul etmeyen bir iş oluyor.
Teşekkür ederim. Aynen öyle.
Rakamlar malum Mithat abicim. Hayatın içine girdiği zaman her iş değişebiliyor, dönüşebiliyor.
Evet.
Kaçıncı sınıf?
Dörde geçiyorum.
En zorlandığın ders hangisi?
Hepsinde <laughs> zorlanıyorum.
Hepsi. Ama en zorlandığın.
Evet. İstatistikte zorlanmıştım.
Hallettin mi?
Hallet.
Pek şahanesin. Şimdi yarışacağız. Genel kültürüne güvenir misin?
Yani güveniyorum ama aynen.
Bakalım neler olacak. Biraz tedirginiz. O yüzden çok net cevap vermiyoruz.
Evet.
İlk sorum gelsin. Şu tedirginliği bir atalım. Eskiden evlerde masa örtüsü olarak da kullanılan, su geçirmeyen kalın beze ne ad verilirdi?
Muşamba mı?
Muşamba doğru cevap geliyor alkışlar kocaman. İlk soruyu geride bırakıyoruz. Şunu sorayım, bu yaz için var mı bir tatil planı?
Ya düşünüyoruz ama ikilemdeyiz.
Nereyi düşünüyorsunuz?
Antalya.
<laughs> Antalya tarafı. İkilemde kalmanızın sebebi malum korona mı?
Aynen.
Hakikaten zaman zaman biz de görüyoruz haberlerde tatil beldelerinin gitgide kalabalıklaştığından söz ediliyor ama aynı zamanda da oradaki tesislerin de çok sıkı denetlendiğini ve önlemler aldığını da görüyoruz.
Evet.
Hayırlısı neyse olsun. Şimdi bu yaz artık Böyle biraz biraz hani belki de normal şartlarda 15 gün tatil yapacakken belki bir iki gün bile olsa hani şöyle bir kafa dağıtmak için hepimiz kaçmak istiyoruz tabii ki.
Aynen inşallah. Evet.
Böyle yoksa iki sezon sıfır tatilsiz gerçekten hepimiz için yorucu olacak.
Evet.
Geçiyorum ikinci soruya. Genellikle heyecan ya da korku hissettiğimizde daha fazla salgılandığı söylenen hormon nedir?
<laughs> Biliyordum ama neydi?
A ile başlıyor. Hatta böyle diyoruz ki bu çok diyoruz spor. A ile başlıyor.
Adrenalin.
Adrenalin doğru cevap geliyor.
Bunu da unutmazsın.
Alkışlar kocaman. Biliyor muydunuz?
<laughs> Biliyordum.
Unuttunuz mu?
Biraz şeyle, mutluluk hormonuyla kafam gitti geldi.
Serotoninle karıştı.
Aynen.
Peki efendim, adrenalindi.
<laughs>
Böyle adrenalin dolu sporlara merakın var mı?
Ya pek kendim şey etmiyorum ama izlemeyi seviyorum.
Ben kendimi riske atmıyorum diyorsun ama yapanları seyrediyorum.
Aynen. Seyirci olmayı tercih ediyorum.
Peki, peki. Son sorum da şu. Çift teker, derece ve lespit. Derrace. Doğru mu söylüyorum Mithat abi? Sen bilirsin, aramızda en yaşlı sensin. <laughs> Çift teker, derrace ve lespit gibi isimleri de olan binek araç hangisidir? Bak şimdi aslında sen bu soruda şu değil, çift teker.
<laughs> Fayton mu?
Ne çift teker bindiğimiz?
Bisiklet.
Bisiklet doğru cevap efendim. Velespit de aynı şekilde derrace de bisiklet demekti ama çift teker içinde bir kopya bulunduruyordu.
Aynen.
Ay böcek geldi. Arı geldi. Mithat abi. Mithat abi. <laughs> Arı geldi yapıştı resmen sevgili seyirciler. Çok da korkarım biliyor musun? Bir kere arı sokmuştu. Bu kadar şişti buram ve böyle sık sık köpükler çıktı günlerce. Hayatımı kurtardım Mithat abi. Bugün sana takılmayacağım. Peki. Bir can borcum var sana peki. Son sorum geliyor diyorum hala ben. Arı gelince ben de gitti <laughs> sevgili seyirciler. Bir soru daha soracaktım sana ama tebrik ediyorum. Market çekini kazandın.
Teşekkür ederim.
Nasıl geçti yarışma?
Çok güzel.
Yaşasın o zaman. Seni uğurluyoruz. Bizim için ne diyorsun?
Maksat yarışmak olsun.
Maksat yarışmak olsun. Hoşça kal. Evet efendim, Maksat Yarışmak Olsun kaldığı yerden devam ediyor. Morlar içerisinde 360'ın renginde bir arkadaşım var. Nasılsınız?
İyiyim, siz?
Biz deyiz. Çok teşekkür ederiz. Vallahi burası tam bir mor köşesi oldu Mithat abi. Çiçekler mor, mikrofonumuz mor, tişörtümüz mor. Gözlük lacivert mi?
Uyum oldu. Yok, siyah.
Siyah o. Peki.
Evet.
Ben lacivertle siyahı çok ayıramıyorum biliyor musun Mithat abi kıyafetlerde? Mesela ayakkabı alırken falan özellikle hep sorarım bu siyah mı lacivert mi diye. Bende de öyle bir durum var. İkisini de böyle çok yakın görüyorum birbirine. O yüzden ayırt edemiyorum. Neyse. Nasılsın?
İyiyim.
Siz?
Ne var ne yok?
Aynı. Karantina dönemleri yavaş yavaş. Çıkışları.
Artık biraz normalleşiyoruz değil mi?
Evet.
Evde sıkıldık.
Ufak ufak haliyle.
Nasıl geçti peki karantina süreci evde?
Evdeydi. İlk başlarda normal karşıladım ama zamanla bunaltmaya başladı tabii. Herkes gibi.
Hepimiz öyle. Yalnız değilsin. Bütün dünya aynı şeyi yaşadı.
<laughs> Evet.
İsim ne bu arada?
Berkay.
Berkay'la yarışacağız. Okuyor musun? Çalışıyor musun?
Okuyorum üniversitede.
Ne okuyorsun?
İletişim bilimi.
İletişim bilimleri. Peki ne olmak istiyorsun? Hedefin ne?
İleride bölüm değiştirmezsem eğer belki ileride meslektaş olabiliriz.
Peki bölüm değiştirmek istiyorsun o zaman anladığım kadarıyla.
Evet.
Neyle değiştirmek istiyorsun?
Psikolojiyle tekrardan olursa.
Psikoloji. Hadi bakalım hayırlısı olsun diyelim.
Amin.
İlk sorum geliyor Berkay, o da şu. Palamut, torik gibi balıklardan dilim dilim kesilerek yapılan salamuraya ne ad verilir?
Hiç balık yemeyen <laughs> birisine bu sorunun gelmesi.
Ah, böyle işte dilim dilim kesilir, masaya da ondan derler. Ben de sevmem bu arada çok ama L ile başlıyor. La, la, ne, ne.
La, on,
La, ne, ne. Lak, lak,
laker,
laker. Ne onun devamı, doğru söylüyorsun.
lakerta.
Laker de doğru cevap efendim. Geliyor alkışlar. İlk soruda terlettik seni biraz Berkay.
Evet, bilmediğim yerden geldi.
Hiç mi yemezsin balık?
Hiç. Yani nefret ederim.
Aa. Eyvah eyvah, doktorlar özellikle altını çiziyor. B12 vitamini için özellikle balık tüketin diyorlar.
Zaten eksik.
Ben de çok hani böyle her balığı, hani her deniz canlısını diyeyim daha doğrusu yiyorum dersen yalan söylemiş olurum.
Yani.
Ben de zamanla alıştım. Belki sen de sonradan ileride alışırsın.
Belki ileride.
İkinci sorum şu. Kanıt kelimesinin eş anlamlısı olarak sıkça kullanılan kelime nedir?
Delil. Delil.
Delil doğru cevap efendim. Gelsin alkışlar. İzler misin böyle polisiye diziler?
Ya çok değil ama yabancı olarak bir tane takip ettiğim vardı.
Böyle delillere dokunmayın derler, hemen delilleri inceleyecekler. Ben de çok seviyorum vallahi öyle polisiye gerilim şeyleri.
Sarıyor. Zevkli oluyor.
Evet evet sarıyor, ipuçlarını çözmeye çalışıyorum kendimce. Son sorum da şu. Simgesi PB yani Paris Bursa olan element nedir? PB.
Potasyum.
Efendim?
Potasyum.
Değil.
FB. Keşke AU falan gel.
Elementin adı P ile başlamıyor. Simgesi PB ama
Ben yakından gitmeye çalıştım ama
K ile başlıyor.
kalsiyum.
Değil.
Çinko.
Değil. İrem de yanlış kopya veriyor oradan.
<laughs>
Mithat abiyle konuşuyor. Vallahi.
K ile ne element?
Kastamonu'nun K'siyle başlıyor. Kalsiyum değil, ne olabilir? 5'ten geri sayıyorum.
Kalsiyum.
5.
Aa, hiç aklıma <laughs> gelmiyor şu anda, yokmuş.
4.
Karbon.
3. İrem yanlış kopya vermeye devam ediyor.
Bir doğru kopya arıyorum şu anda.
2.
Hiç.
1. Kurşun adres sormaz ki diye devam ediyorum.
Tüh be. Keşke polislikten gitseydim.
Kurşun olacaktı. Olsun, maksat yarışmaktı.
Evet.
Renk kattın hakikaten yarışmaya.
Teşekkür ederim.
Kendine çok iyi bak, sağlıkla kal.
Sağ olun. İyi günler.
Görüşürüz.
Heyecan yapmaya başladım diye geldi beyefendi kamera karşısına. Kenardan biliyordunuz, rahattınız orada.
Ya 9 soru dinledim. 9'da 9 sorunun 9'unda da doğru cevap verebildim.
Şöyle mikrofonda. 9'da 9 yaptınız.
Evet.
Şimdi son 3 sorunuz. En önemli 3 <laughs> soru.
Bakalım kısmet.
İsim nedir?
Faruk.
Faruk Bey, ne yapmaya geldiniz bugün Kadıköy'e?
Bugün gezmeye geldim öylesine. Bir hava almak için dışarıya çıktım.
İyi yaptınız. Nerede ikamet ediyorsunuz?
Onun dışında bir şey yok. Maltepe'deyim.
Efendim?
Maltepe.
Maltepe'de, Anadolu yakasındasınız.
Evet, Anadolu yakasındayım. Evet.
Kadıköy'de hakikaten Anadolu yakasının merkezi noktalarından bir tanesi.
Çok doğru.
Peki özellikle Kadıköy'ü tercih etmenizin bir sebebi var mı?
Şöyle biraz özlem diyebilirim. Lise yıllarımı hatırlamak için belki de geldim.
Ne güzel, nostalji turu.
Evet, aynen öyle.
Peki Faruk Bey, sorularım var. Başlayalım mı?
Başlayalım.
Alacak mıyız market çekini?
Umarım.
Umarım alırsınız. İlk sorum şu. Düştüm mapus damlarına, öğüt veren bol olur şarkısının sözleri nasıl devam eder?
Toplasam o öğütleri buradan köye yol olur.
Toplasam öğütleri buradan köye yol olur. Doğru cevap efendim. Geliyor alkışlar. Ne güzel destekçilerimiz de var kamera arkasında.
Evet, teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
En çok kimleri dinlersiniz?
Kulağa hoş gelen her şeyi dinlerim gibi klasik bir cevap vermek istiyorum ben.
Peki ayırt etmem diyor beyefendi.
Hiç ayırt etmiyorum. Evet.
En sevdiğim dinleyici modeli ama ben de öyleyim çünkü.
<laughs> Ama öyle olması lazım.
Yani o an ruh halim neyse nasılsa ona göre bir şeyler açmayı tercih ediyorum.
Evet.
İkinci sorum yemeklerden geliyor.
Güzel.
Gelsin mi?
Gelsin.
Bir patlıcan yemeği olan baba ganuş 31 plakalı hangi ilimizde severek tüketilir?
Hatay.
Hatay doğru cevap efendim. Gelsin alkışlar. Nereliydiniz?
Nevşehir.
Nevşehir. Sizin oraların nesi güzelce tüketilir? Nesi meşhur?
Aslında çok bilinmese de üzümü ve patatesi çok meşhurdur.
Peki şahane. Bir de oralarda galiba testi kebabı da yapıyorlar değil mi?
Testi kebabı, evet. Testi kebabı.
Peki.
Evet.
Peki efendim. Mithat abim de her zaman olduğu gibi sohbete destek oldu, dahil oldu değil mi? Bugün sana takılmayacağım ama beni arıdan kurtardın Mithat <laughs> abicim. Geçiyorum son soruya.
Buyurun.
Kredi kartı kullanmanıza gerek kalmadan online kanallardan alışveriş yapabilmenizi sağlayan kart türü hangisidir? Ne deriz o karta?
Hadi bunu biraz şöyle bilemiyormuş gibi yapayım da biraz heyecan.
Hadi söyle.
<laughs> Sanal kart.
Aa! Beyefendi de bizi şey yapıyor. Sanal kart. Doğru cevap, bildiğimiz yerlerden geldi sorular.
Daha önceki 9 tanesini de bilmiştim. Onu da hatırlatmak istiyorum.
Etti 12'de 12.
Evet.
Peki tebrik ediyorum sizi. Market çekim elimde bitmiş.
Teşekkür ederim.
İrem şimdi size yardımcı olacak. Bir maksat yarışmak olsun deyin lütfen.
Maksat yarışmak olsun.
Hoşçakalın, görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Evet, bir beyefendiyle yarışmaya devam ediyorum. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben iyiyim. İsim nedir?
Mehmet.
Mehmet Bey, yarışmaya başlayacağız.
Buyurun.
Hazırsanız eğer. Biraz yorgun görüyorum sizi.
Çok çalışıyorum o yüzdendir.
Çok çalışıyorsunuz. Ekmek aslanın ağzında, hepimiz ekmeğimizin peşindeyiz.
Evet. Evet.
Yapacak bir şey yok. Allah sağlık sıhhat versin.
İnşallah.
Gerisi olur bir şekilde. İlk sorum geliyor Mehmet Bey.
Olur inşallah.
Tıklanma rekoru kıran şey hangi mecrada yer alıyordur?
Tıklanma bilgisayar.
Ne?
Bilgisayar.
Yani bilgisayar ne ama? Yani bilgisayarla da giriliyor ortama, telefonla da.
İnternet
İnternet doğru cevap efendim. Gelsin alkışlar kocaman. Günde kaç saat internet kullanırsınız?
birkaç saat, fazla değil.
Birkaç saat. Böyle sosyal medyaya mı bakıyorsunuz, başka şeylere mi?
Fazla değil. Sosyal medyaya fazla değil de kendi arkadaş çevremde olan Facebook'a.
Peki, sosyal medya diyoruz efendim yani. İkinci soruya geçiyorum. Erzurum, Muş ve Bitlis illeri hangi bölgededir? İyi düşünün, tek cevap hakkınız var.
Erzurum,
Muş ve Bitlis illeri hangi bölgededir?
Doğu Beyazıt, Doğu Beyazıt,
Efendim? Efendim bölge soruyorum. Kopya yok lütfen.
Doğu bölgesi,
Doğu ne diyoruz?
Doğu Anadolu,
Doğu Anadolu doğru cevap efendim. Geliyor alkışlar kocaman. İkinci soruyu da geride bırakıyoruz. Siz nerelisiniz?
Nevşehir,
Nevşehirlisiniz. Harikulade. Peki doğma büyüme
Doğma büyüme Kadıköy Ayrılık Çeşmesi ama asıl kökenimiz Nevşehir.
Kadıköy ayrılık. Nevşehir. Peki efendim. Son sorum da şu. Cem Sultan hangi padişahın oğludur?
Nevşehir.
Kopya yok. Cem Sultan hangi padişahın oğlu olabilir? Tahminde bulunun. Kopya yok rica ediyorum.
Vallahi bir şey diyemiyorum.
Padişah, aklınıza gelen herhangi bir padişah var mı?
Padişahlardan
Söyleyin.
Fatih Sultan Mehmet
Fatih Sultan Mehmet doğru cevap efendim. Geliyor alkışlar. 3'te 3 yaptınız. Nasıl geçti, nasıl geçti market çeki? Nasıl geçti yarışma?
çok güzel.
Peki, tebrik ediyorum.
Çok güzel.
Market çekim geliyor İremciğimden. Şöyle takdim edeyim. Kendinize çok iyi bakın.
Teşekkür ederim.
Sağlıkla kalın.
Maksat yarışmak olsun.
Kopyacı hanımefendiyle beyefendi yanımda. Bakalım şimdi size kim kopya verecek? Göreceğiz hep birlikte. Sizden alacağız diyor hanımefendi. Sizi tanıyalım. Hoş geldiniz.
Dışarıda iyiydi ama burada bakalım nasıl olacak.
Sizi tanıyalım. İsim nedir?
İsmim Erdal.
Erdal.
Evet.
Peki hanımefendi size?
Öznur.
Duyamadım.
Öznur.
Öznur, bu maskelerden malum efendim biz de.
Süzülerek geliyor sesimiz.
Evet, biz de bağıra çağıra böyle yarışmak durumunda kalıyoruz.
Aynen öyle.
Sesimiz kısılıyor ama yapacak bir şey yok. Yeter ki artık bu korona bir bitsin.
Hayırlısıyla inşallah.
Hepimiz dört gözle bekliyoruz.
Hayırlısıyla.
Hepimiz.
Peki kim yarışacak benimle?
Erdal yarışacak.
Peki Erdal Bey bizimle yarışacak efendim. Arada belki siz de ona yardımcı olursunuz. Bakalım neler olacak. İlk sorum şu. Cami, mescit gibi yerlerde vaizlerin yaptığı öğüt niteliği taşıyan dini konuşmalara ne ad verilir?
İslam. Nasıl? Pardon bir daha.
İrem yine yanlış ipuçlarıyla karşımızda sevgili seyirciler.
Sohbetlerde mi?
Yarışmacılarımın aklını karıştırıyor efendim.
Sesinizi pek alamadım.
Tamam. Cami, mescit gibi yerlerde vaizlerin yaptığı öğüt niteliği taşıyan dini konuşmalara ne ad verilir?
Dini konuşmalar.
Vaizlerin yaptığı ne verirler?
Hocalar
Fetva verirler.
Efendim?
Vaaz, fetva mı?
Hayır efendim. Eyvah.
Aa,
Kopya yok lütfen.
vaaz dedi.
hayır vaaz diyor zaten dini sohbet.
Vaaz doğru cevap efendim. Geliyor alkışlar.
Hayır biraz basit olunca ben farklı bir şeyler çıkartmaya çalışıyorum
Genelde dini sohbet hani
Düşününüz. Peki biraz daha hanımefendinin yanına
içerisinden.
şöyle.
alalım mı sizi?
Evet.
Kamera açısı yüzünüz görünsün. Harikulade vaazdı. Geç olsun güç olmasın diyelim. İlk soruda birazcık zorlanmış olduk.
Evet.
İkinci soruya geçiyorum, o da şu. Tarihte sıcak denizlere inme planlarıyla bilinen ülke hangisi?
Sıcak ülkeleri inme.
Tarihte hep onlardan sıcak denizlere <laughs> inmek istediler diye bahsedilir o ülkeden. Kimler? Kopya yok lütfen.
Rusya.
Rusya doğru cevap efendim. Geliyor alkışlar kocaman. Ve son soru zamanı. Hanımefendi verdi ikinci soruya doğru cevabı. Son.
Devam et. Güzelsiniz.
Kopyacılara dikkat edelim İremciğim. Vallahi kopyacılar var etrafımda bugün. Tuluat tiyatrolarında oyundan önce genellikle kadın sanatçıların şarkı söyleyip dans ederek yaptığı gösterinin adı nedir?
Tekrar söyleyebilir misiniz?
Tuluat tiyatrolarında oyundan önce genellikle kadın sanatçıların şarkı söyleyip dans ederek yaptığı gösterinin adı nedir?
Gösterinin adı nedir?
Var mı bir fikriniz? Böyle eskiden ne yapılırdı? Daha çok eskiden yapılıyordu. Şimdi artık pek.
Ne yapılırdı dansla? Size bir soru.
Sizde bu soruyor. Hanımefendi beyefendi aralarında paslaşıyorlar.
Evet.
Var mı bir fikriniz?
Bilemedim.
Ne vardı dans salo, solo?
Kastamonu'nun K'siyle başlıyor. 5'ten geri sayıyorum. 5. 4. Kopya yok. 3.
Kopya yok. 2, 1 üzülerek efendim doğru cevap veriyorum.
Ne?
Çünkü hanımefendiyle beyefendi iyice kopyacıların peşine düştü şu an. Kanto olacaktı.
Çanta hiç
Ama bu haksızlık oluyor ya.
Kanto'ydu.
Biraz önce çok basit sorular sordunuz. Şimdi de zor sorulara
Vallahi
Değil mi?
geçtiniz. İki kişi olduğumuzdan dolayı mı?
Aynen öyle. Bilmiyorum valla.
kolay, orta, zor. Bütün kartlar böyle bakın.
Doğrudur.
Kolay, orta, zor. Hepsinde böyle. Yani şansınıza diyelim o yüzden.
Kısmet.
Kısmet.
Kısmet olsun.
Teşekkür ediyorum hanımefendiyle beyefendiye uğurluyorum.
Teşekkürler.
Hoşçakalın. İki tatlı hanımefendi var. Kamera arkasından bana dediler ki ben sizi Belçika'da izliyordum. Hanımefendi dedi değil mi? Nasılsınız? Mikrofonu bir hanımefendiye uzatalım mı? Açmak yok maskeyi.
Yok, <laughs> yok açmıyorum zaten.
Nasılsınız?
İyiyiz vallahi. Siz nasılsınız?
Ben deyim. Çok teşekkürler. İsim nedir?
<laughs> Elif.
Elif Hanım. Şimdi normalde Almanya'da mı ikamet, Belçika'da mı ikamet ediyorsunuz?
Belçika'da.
Ne yapmaya geldiniz?
Belçika'da. Dolaşmaya.
Tatil mi yıllık?
<laughs> Tatil o, evet.
Peki orada korona durumları nasıl?
Vallahi bayağı kontrol altına aldılar.
Süper. Burada da dikkatlisiniz, görüyorum. Peki, yaşasın. Hanımefendiyi alayım şimdi tekrar mikrofonu. Sizi tanıyalım.
Ben de Hazal.
Kaç yaşındasınız Hasan?
18.
18. Abla kardeş miyiz?
<laughs> Annem.
Annesi misiniz? Maşallah efendim. Asla demem anne diye. Vallahi ne güzel böyle abla kardeş gibi anne kız İstanbul'da gezmek. Özlemiş misiniz memleketi?
Evet, evet.
Özledik, özledik vallahi. Koronadan dolayı da içerideyiz.
İlk kez geldik İstanbul'a.
Aa, ilk gelişiniz.
Evet.
Peki şahane, nasıl buldunuz İstanbul'u?
Çok güzel. Çok büyük.
Nesini sevdin en çok?
En çok adaları güzel.
Adalara gittiniz.
Adalar çok güzel.
İyi, şahane, güzel, böyle biraz da turistik bir gezi olmuş aslında.
Aynen.
Şahane. Türkçeniz de iyi o halde.
İyi ama şey, evet, ondan biraz
Doğma büyüme Belçika mı? Peki. Peki ben size yardımcı olmaya çalışacağım.
tamam.
Anlaştık mı? <laughs> Başlıyorum yarışmaya. İlk sorum şu. Biri dünya varmış diyorsa nasıl bir duygu içindedir? Oh be, dünya varmıştır.
Rahatlamıştır.
Rahatlık doğru cevap efendim. Geliyor alkışlar kocaman. İlk soruyu geride bırakıyoruz. Orada ne okuyorsun Belçika'da?
Muhasebeci.
Muhasebecilik. Peki şahane. Belçika deyince de aklımıza o çikolatalar, waffle'lar değil mi?
Evet.
Waffle'ın başkenti. Vallahi gittiğinizde benim için de yiyeyim bir tane, olur mu?
<laughs> Olur.
Alayım sözümü Elif Hanım. <laughs> Peki. İkinci sorum şu. Pis suların özel kanallarla toplanıp atılmasını sağlayan altyapı sisteminin adı nedir?
Pis sular nereden gider?
Kanaldan.
Kanal,
Ha ne kanal? Kanal ne?
kanalizasyon.
Kanalizasyon doğru cevap. İkinci soruyu da geride bırakıyoruz. Şimdi son sorum eski Türk filmlerinden. Lütfen kameraya arkanızı dönmeyin Elif Hanım. Sorum eski Türk filmlerinden. İzler misiniz eski Türk filmlerini?
Evet, çok güzel.
Peki Kemal Sunal'ın içinde bulunduğu bir Türk filmiyle ilgili size soru soracağım şimdi.
Kemal Sunal.
Kemal Sunal'ın En Sevdiğim Tatlı Kazan Dibidir dizesinin geçtiği şiiri okuduğu film hangisi? Çok meşhur bir filmdir.
Hmm,
Hababam sınıfı.
Değil. Değil.
<laughs> ne alaka?
Şu an çok böyle şey ama olsun.
Atı.
Birazcık atmasyon oldu ama. Bir şey paşa, ne paşa?
Kemal Paşa.
Kemal Paşa değil, ne paşa? <laughs> 5'ten geri sayıyorum. 5 kopya yok.
Tosun Paşa.
Tosun Paşa doğru cevap efendim. Gelsin abi. Sen Tosun Paşa'yı izle, anlaştık mı?
Vallahi izledim.
Tamam izleyeceğim ben.
Peki sözümüzü aldık efendim. Market çekim burada size veriyor olacağım. İyi geziler diyelim İstanbul için.
Teşekkürler.
Hoşçakalın, görüşürüz.
Teşekkürler.
Maksat Yarışmak Olsun'un bugün de sonuna geldik. Bizler çok eğlendik. Umarım izlerken sizler de eğlenmişsinizdir. Tekrar görüşünceye dek hoşçakalın.